Ah hayır ya.
Günaydın. Nereye böyle?
Yani biliyorum şaşırdınız ama inanın ben de burada kaldığımı sabah kalkınca anladım. Ya dün akşam biraz kötüydüm de ben. Ee, yoksa sizi rahatsız etmezdim.
Bade. Çok yorgunum kızım. Beni yatırır mısın? Söyle babana gelsin. Beni yalnız bırakmasın.
Dershaneye falan gitmiştir. Heh, geldi işte.
Neredesin Allah aşkına? Arıyorum arıyorum cevap vermiyorsun.
Özür dilerim, ben haber veremedim.
Sabah sabah nereye gittin ki?
Şeye, e, yürüyüşe çıktım.
Ha, biz de çıkıyoruz şimdi, gel bizimle.
Çok gelmek isterim ama yorgunum biraz.
Ya hadi canım, o kadar kötü değilsindir, gel.
Ay tamam, tamam Allah aşkına. Bırak. İster gelsin ister gelmesin. Biz çıkar gideriz.
Size iyi gezmeler.
İyi, ben giyineyim bari.
Bana bak Münevver. Dün konuştuğumuz konu unutulmayacak. Bu iş bitecek. Ya bitecek, ya bitecek.
Ah, gitmiş misafirinizi ben de topluyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.